Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Söylesene.
Ağrı kesici arıyorum.
Neren arıyor ki?
Ha, ciddi ciddi soruyor musun sen bunu?
Evet soruyorum tabii. Neren arıyor?
Başım ağrıyor, başım. Vurdun kaçırdın ya beni.
Bakayım bir ya.
Öyle neye bakacaksın öyle? Başım ağrıyor diyorum.
Ya çok özür dilerim ya. Yani. Çok da teknik vurdum ama yani. Evet. Bu kadar ağrıması normal değil. O yüzden endişe ettim şu an.
Teknik vurdun.
Evet.
Allah Allah.
Ağrı kesici yok bu arada.
Bir daha böyle birinin kafasına vurup kaçıracağın zaman ağrı kesicisini hazır edersin.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Fark ettim ki ben seni kaçırmış sayılmıyorum.
Ha, ne sayılıyorsun?
Kurtarmış.
Sen gerçekten ruh hastasısın ha.
Başka?
Gıcıksın.
Güzel, başka?
Şımarıksın.
Çok güzel. Başka?
Ya dünya senin etrafında dönmüyor ya. Her istediğin şey istediğin an olamaz senin. Bizim aramızdaki şey de hataydı, bitti. Anla artık.
Ben de diyorum ki bitmedi. Sen de bunu anla.
Ha, ne yapacaksın? Kafamı vura vura öğretecek misin? Yeni yöntemin. Çekil git, başım ağrıyor.
Kahveni de içmemişsin. Bir şeyler yiyelim mi? Bak ne yaptım. Al bakalım. Hoppa. Afiyet olsun. Yemeyecek misin?
İstemiyorum, aç değilim.
Ya açlıktan öleceksin. Yesene şunu. Ya inadını yine yaparsın ama şunu ye. Yemeyeceksin yani. O zaman ben de yemem. Hem susalım hem aç kalalım. Ne kadar mantıklı.
Peki. Bana göre hava hoş. Ah. <clears throat> Yemeğini yemedim bari sıcak çay yaptım bak iç.
Barış beni burada sonsuza kadar tutamazsın biliyorsun değil mi? Bir noktada döneceğiz. Benim çocukları almam lazım.
Tamam birlikte alacağız. Sorsana nasıl alacağız diye. Bu kadar konuşuyorsun ne biliyorsun diye sorsana, planı ne diye sorsana. Sor ki cevabını vereyim, var bende cevabı. Hepsini ayarladım. Oradan çocukları nasıl alacağınıza dair cevap bende. Her şeyi ayarladım diyorum ya.
Hiçbir şey öğrenmek istemiyorum.
Neden?
Çünkü sen sadece benim kafamı karıştırıyorsun. Ben sana güvenemem Barış. Sana güvenip çocukların geleceğini tehlikeye atamam.
Filiz güvenmeyecek bir şey yok. Söz veriyorum bir şey yapmayacağım ya.
Söz verme.
Filiz bak, benim tanıdığım çok iyi bir avukat var. Hem şu nikahın iptalini halleder, hem de çocukların velayet davasının tekrar açılmasını sağlar. Biz de o arada güzel bir ev tutarız size. Şöyle çok odalı bir ev, tamam mı? Kimsenin üst üste yatmak zorunda kalmadığı bir ev. Sonra İsmet'i kreşe yazdırırız. Rahmet bildiğim kadarıyla zaten mezun oluyor değil mi? İsmet ve diğer çocuklar da o zaman okula ya da özel okula yazdırırız. Güzel bir eğitim alırlar, yabancı dil görürler. Bak bunu yapabiliriz, inan bana. Gerçekten yaparız. Sıfırdan başlayabiliriz, her şeyi çözeriz.
Hadi eve götür beni ne olur.
Filiz sen bize bunu niye yapıyorsun ya? Ha? Ne alıp veremediğin var senin bizde? Ya ben seni gerçekten çok seviyorum. Aşığım ben sana.
Ben de sana aşığım. Ama hiçbir işe yaramıyor. Ya sen benim dengemi bozuyorsun. Hayatım alt üst oluyor anlamıyor musun?
Filiz.
Hadi Barış ne olur.
Ya yeter! Oynama benimle, dengemle oynama benim. Anahtarları ver, çekil.
Veremem.
Ha, anahtarı ver.
Filiz boşuna arama, anahtar benim cebimde şu anda, veremem.
Ya manyak mısın sen ya? Delirdin mi? Ver. Barış anahtarı ver.
Veremem.
Ya anlamıyor musun? Eve gitmem lazım. Çocukları alacağım.
Yapamam.
Ya neyi yapamam? Burada mı kalacağız hayatımız boyunca?
Hayır. Sen o adamdan boşanma kararı alana kadar buradayız.
Ya boşanamam, boşanamam. Çocukları alacağım.
Tamam hay hay. O zaman sonsuza dek birlikteyiz. Yapacak bir şey yok. Bana...
Barış ver.
Hayır.
Ya anahtarı versene.
Filiz sakin olur musun ya?
Hayır ya, anahtar versene.
Kendine gel. Bana bak, sakin ol.
Ya bırak.
Gel lan buraya.
Aa, bırak.
Gel. Rahat dur.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, rahat dur.
Aa, ya bırak.
Bana bak. Ne kadar karşı koyarsan koy ben bunu bağlayacağım, biliyorsun değil mi? O yüzden rahat dur. Şu halime bak. Delirttin beni ya. Heh. Hadi git şimdi.
<laughs> Ne bu şimdi?
Bir şey değil, hadi git.
Ben sana aşığım dedim ya.
Evet.
Nefret de ediyorum.
Sevindim.
İyi. Ya o da doğru, o da doğru. Ne bu şimdi? <laughs> Bu ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.